Hop, iki çocuklu bir köpekli evime hoş geldiniz. Evi tabii ki de pohlar götürüyor. Bakalım oyuncaklar. Evet, bunlar paket program. Uyuttuk. Aha, köpek de uyuyor. Güle güle. İyi geceler. Evet, hadi bakalım. Başla. Al bakalım. Al al arabaları. Yeşil kutuya at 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 at. At hoppa. Aldık bunları. Bunlardan aldık. Hop, şeffaf kutuya. Gün içinde bunları oynuyoruz çünkü. At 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 at. Evet, hayvanları hop. At bakalım kutuya. At hop. At. Bu seleyi odaya götüreceğiz. Çok yayıntı oluyor sonra. Evet. Ah, bunları da koyduk işte. Gördüğün az önce. Ah. Ünitenin üstü de böyle. Sildim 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 sildim. Evet, bu da son hali. Bak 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 bak. Hop. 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 Okey, hadi iyi geceler.